Merhabalar. Bugün takıntı üzerine konuşacağız. Takıntı Türk toplumunda çok fazla karşılaştığımız bir durum. Özellikle çevrenizde vesvese ile alakalı vesvesenin geldiğini ve vesveseye yönelik bir düşünceler kalıbı geliştirdiğine yönelik bir takım söylemler duyarız. İşte bunun diğer adına takıntı olarak açıklarız ki özellikle bilimsel açıdan kavrama baktığımızda obsesyon olarak kavramsallaştığını görüyoruz. Obsesyonu şöyle tanımlayacak olursak kişinin gündelik hayatında kendisini rahatsız edecek derecede sürekli tekrarlayan düşüncelerinin olması ve bu düşüncelerin kişinin günlük yaşantısındaki işlevselliğini bozması ve yoğun bir kaygı oluşturması olarak açıklayabiliriz. Kişi bu tür obsesyona girdiğinde bundan kurtulmak adına çeşitli çabalar gösterir ve belli davranış kalıpları geliştirir. İşte gösterdiği davranış kalıplarına da kompulsif davranış olarak da açıklıyoruz. Dolayısıyla obsesif ve kompulsif davranışın birleşimini bu şekilde özetleyebiliriz. Klasik örnek vardır. Örneğin kişi kendisini çok fazla pis hisseder ve kirli hisseder ve bu pis ve kirli olma düşüncesi o kadar yoğun olmuştur ki kişinin aklında, zihninde. Bunu kendi yaşantısına genellemeye başlar. İşte evinin pis olduğunu, odasının pisli olduğunu, acaba bir yere değdim mi düşüncesi ya da irtibat kurduğu, iletişim kurduğu kişilerin den bir mikrop bulaşıp bulaşmadığı ile alakalı bir takım düşünce kalıbına girer ve bunun sonucunda yoğun kaygıyla beraber bu kaygıyı azaltma çerçevesinde bir takım davranışlar geliştirir. Örneğin banyo yapmak, sürekli ellerini yıkamak ya da dışarıda giydiği elbiseleri evin içine girmeden çıkarmak gibi bir takım davranışlar geliştirir ki bu gösterdiği davranışlar aslında kişinin kaygısını azaltmaya yönelik yaptığı davranışlardır. İşte buna da kompulsiyon diyoruz. Bu obsesif ve kompulsif davranış, düşünce ve davranış biçimi o kadar kısır döngüye girmişti ki bu tür kişilerde kişi aklına gelen obsesifler ve takıntı yaptığı düşünceye her gün farklı bir kompulsif davranış aramaya çalışır ve bu giderek derinleşmeye başlar. Oldukça yaygın hale gelir ve gündelik işlevsel yaşamını sürdürme konusunda problem yaşadığını görmekteyiz. Bu tür obsesif ve kompulsif davranışların Türk toplumundaki yaygın görülen bir tür de dinsel takıntılardır aslında. Örneğin bir insan abdest almaya başladığında ya da bir namaza durduğunda veya bir Kur'an okumaya başladığında kişinin aklına Allah'la ilgili kendisini rahatsız eden düşüncelerin gelmesi veya dini öğretisine ters düşen bir takım düşüncelerin gelmesini sıklıkla gördüğümüz ve duyduğumuz durumlardır. Bu durumda kişi bu obsesif düşüncesini yenebilmek ve kaygıyı azaltmak adına belki tekrar tekrar abdest almaya başlayabilir. Belki namazı bozup tekrar namaz kılmaya başlayabilir ya da Kur'an okumayı bırakabilir, tekrar başlayabilir. Bu tür bir kompulsif davranışlar görmekteyiz. Ancak bazı insanlarda görülür ki bu tür düşünceler sürekli yoğun bir şekilde gelmeye başlayıp ve Tekrar tekrar abdest almadan da artık rahatlama durumu söz konusu olmuyorsa, kaygıyı azaltmıyorsa görürüz ki bu tür bir ibadet girişiminde hiç yapmama ve bırakma tarzında da insanlarda davranış kalıpları geliştirdiğinde görmekteyiz.
Dolayısıyla
Obsesif ve kompulsif duruma bakıldığında birçok yapıda karşımıza çıktığını görmekteyiz. İşte kirli ve pisli olma düşüncesi ki bu toplumda çok yaygın olan cinsel durumlardaki takıntılar veya herhangi bir şekilde kendi iş hayatınızdaki durumda var olan çeşitli evrak işlemlerine ya da yaptığın işle alakalı duruma takıntı haline gelmek ya da bir esnaf olsun, esnafın dükkanı kapattıktan sonra kapıyı kilitleyip kilitlemediği ile ilgili sürekli rahatsız edici düşüncelerin gelmesi ve gece 3'te olsa 4'te olsa bu düşüncesini rahatlatmak adına evinden çıkıp dükkanına gidip ve kapıyı kontrol etme davranışını da görebiliriz. Dolayısıyla obsesif ve kompulsif bileşeni yaşamda çok yaygın ve bilinen bir şekilde kirli ve pis olma ya da dinsel öğretiler çerçevesinde değerlendirmek yerine yaşamdaki her konuda obsesif bir düşünce kalıbına girilebileceğini söyleyebiliriz. Bu çerçevede bakıldığında obsesif düşünceye girmenin her insanın yaşamının belli döneminde karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Hepimiz aslında yapılan bir işte ya da evden çıktığımızda acaba ütünün fişini çektim mi tarzında düşünce gelmişti mesela aklımıza ama rasyonel düşünme becerisinin gelişen insanlar ya da kendini kontrol edebilen, düşüncesini kontrol edebilen insanlara bakıldığında bu evinin fişinin, ütünün fişinin çekme durumunda kendisine rasyonel bir çözüm bularaktan, örneğin evdeki birini arayaraktan ya da bununla alakalı tekrar düşünceni kontrol edip çekip çekmediğine yönelik bir imajinasyon çalışması yaparaktan kaygıyı kısa sürede normal seviyeye çektiğini görüyoruz. Ancak işte bu rasyonel düşünce becerisini geliştirme konusunda problem yaşayanlar, gelen obsesyona karşı gerçekçi ve mantıklı bir düşünce kalıbı geliştirmekte problem yaşayan insanlara bakıldığında doğrudan bu düşünceler derinleşmeye başlayıp kompulsif davranışlar da artmaya başlıyor. Dolayısıyla obsesif kompulsif düşünce ve davranış kalıplarına bakıldığında, davranışa bakıldığında sürekli obsesyonlara yönelik kompulsif davranış kalıplarının geliştirilmesi ve bunun çeşitliliğinin artırılması bu kısır döngüyü devam ettiren, hatta daha da derinleştiren bir durum olduğunu görmekteyiz. Böylesi bir durumda temel olarak yapılması gereken şey obsesif düşüncelerin karşısına mantıklı ve realiteye uygun bir şekilde davranış kalıbı geliştirmek ve buna yönelik kaygı seviyesini bu rasyonel ve mantıklı düşünceyle çözmeye ve yenmeye çalışmaya başlamakla Bir iş başlangıcı ya da bu sorunun çözme başlangıcına girişilebilir. Eğer tüm bu çabalara rağmen kişi kendisi düşüncelerle, obsesyonlarla çaba gösteriyor, çözmeye çalışıyor ama buna rağmen yine kompulsif davranışlara devam ediyor ya da bu kompulsif davranışların çeşitliliği arttığını görüyorsa bu sefer çok fazla geç olmadan, bu düşünceler derinleşmeden ya da hezeyanlı bir durum, yani gerçek dışı bir duruma doğru daha da derinleşmeden bir ruh sağlığı hizmeti almasının faydalı olunabileceğini söylemekteyiz. Özellikle obsesif kompulsif bozukluğun tedavisine bakıldığında psikoterapilerin oldukça etkili olduğunu ve çözümü olan bir durum olduğunu bilmekte fayda var. Sadece kendinize güvenip bir karar alıp bir başlangıç yapmak gerekmekte ve bu başlangıç yaşamınızın geriye kalan dönemindeki işlevselliği arttıracağını söyleyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.